Sizce ben gece gece ne yapıyorum? Bir rulo pasta yapıyorum. Muzlu e, ve şeyli böyle hmm, çilekli rulo pasta. Allah tam istediği gibi olur. Ağzına layık olur. Yarasın. İkisine de. Evet. Gece başladım pastaya. Sabah son şeyi vurdum. Noktayı. İyice buzlukta dolması lazımdı. <clears throat> Krem şantim falan her şeyi hazırladım. Şöyle nasıl olmuş? Mis gibi değil mi? Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bu arada günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bizler çok şükür iyiyiz. Şimdi sessiz konuşuyorum. Çocuklar daha uyuyor. Hasan uyuyor. Biz bugün yine Claudia'ya gideceğiz. Hifda'yı almaya. Ve Claudia bu pastayı çok seviyormuş. Ee, sordum kendisine lazım bir şey var mı? O da dedi abla yani zamanı yok ama dedim zamanım var. Ya bunu çok seviyormuş. Benim sayfamda bakmış yapamamış. Dedim kesinlikle yapıyorum sana hemen. İşte dün o başladım. Bugün sabah da bitirdim. Biraz sonra çocukları uyandırıp gideceğim oraya. Orada da zaten kuzenim de onlara gitmişti misafirliğe. Dedi İlham sabah erken gel. Hifda'yı almaya alacaksın, erken gel. Beraber kahvaltı yapalım. O yüzden erkenden uyandım. Pastayı bitirdim. Ve şimdi gideceğiz. Hazırlanacağız. Gideceğiz. Biz bir güzel yine kahvaltımızı yapacağız Claudia'nın ellerinden. Ondan sonra Hivda'mı alıp geleceğim. Bakalım inşallah beğenir pastayı. Bal şeker, afiyet bal şeker olsun. İnşallah. Böyle. Benzinimizi koyalım gidelim değil mi Bilal?
Evet.
Ne kadar koyak ya? Ne kadarlık koyak? Bir elli varsa.
Bir elli.
elli euro. Bu da benzinimizi koyalım. Hmm, bir altı. Bir altı ya.
Benzinimizi koyalım. Freiburg otobanına koyulalım. Değil mi Bilal? Yusuf da orada.
Salman da.
Ha?
Salman da.
Salman da orada. Tam elli yapacağım. Heh. Tam elli bak. Şöyle göster. Çek. Tam elli. Ya. Yes. Yes Bilal. Tam ellilik koyduk vallahi. Hı, tamam. Ben
Arkadaşlar burada Havin var. Burada Bilal var.
İlaç getireyim geliyorum, tamam.
Bilal. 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 Bilal.
Sus. Geldim. Allah'tan dükkana yakın. Abi diyor kulağım ağrıyor hemen. Hemen gelin Havinimin ilacını vereyim. Dükkandaydı ilaç. Allah'ım çiçeklerini suluyorum kadın. Ula bula şimdi mi buldum dur.
Yağmur yağıyor.
Böyle böyle kadın üstümüze su geldi. Allah'tan hemen abi dükkana yakınken kulağının ağrıdığını söyledim. İlaç dükkandaydı.
Bana koyacağım.
Ağzına koyacağım. Oraya girer mi? Soğuk muydu? Hı.
Değil. Evet. Kaldığımız yerden devam. Okey abi. Okey. Haydi bak. Abi orada. Yes arkadaşlar. Şimdi Freiburg'dayız. Yani artık bir beş dakikamız kaldı. Ve Freiburg'a gidiyoruz. Arıyorlar neredesiniz? Dedi anne neredesiniz? Dedim hayır de geliyoruz. Allah'tan ki Havi'nin ilacı hemen dükkandaydı. Havin yolda baktım benzi beti biraz sarı. Elini de kulağına atıyor. Dedim Havi ne oldu? Kulağın mı ağrıyor? Evet dedim. Hemen dükkanı yakın dükkana döndüm. İlacını verdim. İlacı da yanıma aldım. Ve gidiyoruz. Malum işte kaç gündür hani havuza gittik işte. Şu bu derken kesin kulağına su girdi. Havi'nin hemen şey gözünden belli oluyor. Zaten gözü biraz e, çapaklanıyor. Çapaklanınca anlıyorum ki Havin hasta olacak. Zaten iki üç gün önce çapaklanmaya başladı. Şimdi de kulağı ağrıyor. Ama ne yapalım, çocuktur, olacak. Allah'ım çaresiz dert vermesin, büyük sıkıntılar yaşatmasın. Böyle şeyler olacak. Çocuktur, hepimizde oluyor, çocuk diye değil. Herkeste oluyor. Öyle değil mi Havin? Ama şimdi ilacını içti kızım. Biraz iyi oldu değil mi Havin? Oy, çık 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 iyi olmuş.
Çiçek.
Neyse güzel bir kahvaltı bizi bekliyor değil mi Havin? Havin'im yiyecek şimdi. Claudia yengesi yine güzel bir kahvaltı hazırlamış misafirlerine. Tabii ki bizi de davet etti. Dedik tabii yok demeyiz. Ve gideriz yeriz. Öyle. Hava yine çok sıcak. Aşırı aşırı bugün sıcak. Bugün Feiertag, bugün burada Perşembe, Donnerstag. Ee, her taraf kapalı. Tatil. O yüzden Hasan dedi e, dükkanda olsun sonra işte. Ee, güzel bir kahvaltımızı yapar, e, kahvemizi içeriz. Ondan sonra koştura koştura dükkana giderim. Gelirim ki dükkanda Hasan'a yardım edeyim. Öyle. Bizde gün böyle ilerleyecek bakalım inşallah Allah nasip ederse. Sonra görüşürüz orada inşallah. Haydi bakalım. Ciao.
Biraz Popit ekmek, popit ekmek var. Popit ekmek. Popit. Popit ekmek. Popit.
O planın ağzına.
Şöyle geldik kahvaltıya, hemen çekiyorum size.
Plastik yani.
Claudia yine döktürmüş canım benim.
Wegen meinem Bruder.
Ellerine kollarına sağlık.
Das herkes so wie Leute im Schwimmbad.
Mis gibi bir kahvaltı. Hemen çökeceğiz vallahi.
Wegen meinem Bruder.
Hepsi beni bekliyor.
Wegen deiner Mutter.
Şöyle ellerine kollarına sağlık Claudia'cığım.
Bahsettiler.
Ekmek.
Mis gibi.
Hadi.
Bir de kahvemizi içelim Claudia'cığımın ellerinden. Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Şöyle kuzenimle, Claudia'yla bir güzel kahvemizi içip herkes evine dağılsın artık.
Artık evli evine, köylü köyüne.
<laughs> Çocuklar, kızları alalım.
<laughs>
Kızları alalım bir gidelim artık. Keyfiniz nasıl?
Güzel.
Mutluydunuz burada.
Evet.
Güzel miydi?
Evet.
Tekrar gelecek misiniz?
Evet. Evet.
Kilo tepesinde.
Nein. Artık yeter.
Artık terim yaptılar onuncu ayda.
Evet, onca. Evet ama çocuğa bakmak için.
Ha çocuğa siz kendinize bakmışsınız.
Bakamadığımız için işte çocuğa biraz bakın.
Ben çocuğun şeylerini hazırlayacağız işte ya.
Ha, neyini hazırlayacaksınız?
Elbiseleri makine atacağız.
Tövbe tövbe, sen evde kardeşine bakmıyorsun.
Yani bakmıyorum.
Neyse şaka yapıyorum, şaka.
Ay Allah valla.
Gelip yengelerine yardım edeceklermiş. Hadi bakalım inşallah inşallah.
Uy.
Sağlıkla yenge bir yük, yükünden kurtulsun.
Aynen.
İnşallah hayırlısıyla. Şöyle bize de afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Turistimi aldım, eve gidiyoruz. Turist.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl geçti?
Güzel.
Vay. Ben de yine mi, yine bir plan yaptınız ha? Haydi bakalım hayırlısıyla. O zaman gelirse yine bir gideceklermiş. Planı yapmışlar Claudia yengesiyle Güloş'la. Bakalım. Hanımefendi tabii ki çok mutlu. Her dediği yapıldı. Gezdi, tozdu. Yengesine yardım etti. Aferin benim çocuklarıma. Biz de güzelce böyle Claudia'nın yanında güzelce bir kahvaltımızı yine yaptık. Güzel bir kahvemizi de içtik. Kuzenim gitti. Ben geri döndüm. Şimdi de dükkana doğru gidiyoruz. Ama bu benim turistim. Babasına götürüyorum turistimi. Ey kurbani, özlemişim ben kızımı, dünyamı. Uy kurbani, Allah'ım hiçbir anne baba evladıyla ayırmasın. Uy. Böyle sadece böyle kısa ayrılıklar olsun. Tabii ki mecbur büyüyecek, ayrılacak ama. Ke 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 ke. Ke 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 ke. Beran tüt tüt. Nene o olmaz, sen buraya tüt tüt yap burayı.
Bak konuya bas.
Bak böyle.
Oy.
Ne oldu? Sen bas buraya, bas Beran.
Böyle buraya bas.
Buraya bas.
Böyle yap. Düt yap.
<laughs> Baba çocuğu. Açayım mı? Ama açılmıyor. Meska açtı vallahi. <laughs> Şarkıları açtı. <laughs> Köpek. Bak. Bilirsin burnunu yiyorum yiyorum.
Araba burada.
Tamam. Çocuklar hemen bir şey yiyip biz çocuklarla bir beş dakika hemen pikniğe geldik.
Ama sevgi. Her evlat derim baba.
Son dakikada.
Benimki var ya götüre kadar yumuşak peynir gibi.
Kızlarla. Onlar suyla oynuyor. Hemen gelip bir şey yiyip geri gidecekler.
Bu böyle.
<laughs>
Ama yumuşak. Zaten senin bacaklarında belli. Anneyi öp, anneyi öp, anneyi öp.
Ah, servisin kötü yollar. Servisten merhaba arkadaşlar. <laughs> Yola bakın Allah aşkına. Allah. Buranın servisi nasıl navigasyona çıkar ya? Adresi tövbe yarabbim, yol demeye bin şahit lazım. Şöyle. Ah neyse hele bir bakalım, gidelim. Daha neler göreceğiz. Vallahi yol yol değil. Bisikletle geçerik. Haydi bakalım.
Kahvemi içiyorum. Çok da yoruldum vallahi. Hava güzel serinledi. Şöyle bol köpüklü bir kahvemi içeyim. Çocukları bir kere e, parka götürdük. Sevgilim, eşimin, kuzeninin eşiyle üçümüz beraber çocuklarım böyle bir götürdük. Parkta oynadılar, suyla oynadılar, bayağı mutlu oldular. İşte ıvır kıvır zıvır götürdük. Vallahi öyle yediler. Sonra geldim zaten servise. Hadi. Öyle. İşte şimdi de servis biraz bitti. Ben bir kahvemi içeyim dedim. Hasan burayı böyle yapmış, güzel olmuş. Burası düz olmuş. Biraz bir de bir yüksek olunca daha güzel olmuş. Şöyle aslında şu aralara var ya, batıyordu sandalyeler. Böyle müşteri rahatsız oluyordu. Ama böyle güzel olmuş böyle. Güzel. Ama keşke her taraf öyle olsa aslında. Ama şura yasak. Şura yapmak yasak. Burada olmaz işte. Ama güzel olmuş bence. Öyle. Ben yoruldum ama günümüzü bitirdik yani. Yorgunluğuna böyle bittiğinde gün e, yoruluyorsun ama yorgunluğun da böyle bir nasıl diyeyim e, rahatlıyorsun yani, günümü bitirdim. Her şeyimi tamamladım diye. E, Evden de geldi, turistim evine geldi. Şimdi eve en azından e, evde rahatım çünkü ev toplu, derli toplu oluyor. İşte öyle. Oh, şu kahvemi içip ondan sonra yavaş yavaş eve gideyim. Çocukları alayım, eve gideyim. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Ben senin üstüne vurayım mı? Yapma.
Arkadaşlar servisteyim. Ne güzel su sesleri. Ben aldı. Şöyle. Ne güzel suyun sesi. Böğürtlenler, kuşlar. Köydeyiz şöyle. Köydeyim yani serviste. Haydi bakalım ben kaçar. Burada bir şeyler var, onu size göstereceğim. Şimdi kartın orada bir fest mi, bir müzik mi, bir konser mi? İlk defa öyle bir şey gördüm. Şöyle size göstereyim.
Yani bilemiyorum. Ne var orada bilmiyorum. Neyse. Böyle servis yeri olur mu ya? <laughs> Vallahi öyle yerlere servis getiriyorum ki. Yani böyle bir yerde bir servis. Allah Allah. Kuşlar bile kafayı yedi. Aa, burası tamirci Nura. Yani böyle bir adres. Navigasyona nasıl çıkıyor? Enteresan bir duygu içerisindeyim. Bütün servisçiler böyle mi? Vallahi kafayı insan yeri ya. Böyle adres mi olur? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Kapı yok ki. Bakın. Hep böyle hmm, tamir büroları, konteynerler, e, tren konteynerleri, şöyle şeyler. Kapı yok, böyle depo. Ay. Neyse vallahi. Evet arkadaşlar, şöyle kendime bir salata yaptım. Az bir şey tavukla kızarttım. Dedim böyle bugün salatayla tavukla yiyeyim.
Ben de yumurtaları yaptım.
Sen bir cadısın. Tamam. Sen bir cadısın. Cadılısın.
Ben de
Şöyle vallahi kendime bir salata yaptım. Bugün böyle yiyeceğim.
Bunlar da kiraz.
Evet, bunlar da kiraz. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bana afiyet olsun.
Chicken. Ben yumurtalarını mal edeceğim.
Hmm, tamam. Dedim Hasan yarın çekirdek getiririm. Burada çayla çekirdek çitlerim. <laughs> Bitte schön. Ciao. Ciao. Böyle çok sevdim. Şurada oturup çekirdek çay. Ha geliyorum. <laughs> Hasan diye böyle bir şey yap oturma. Neyse burayı böyle sevdim. Çiçeklerimi de bugün taktım tabii ki. <laughs> Hep bir şey yapıyorum. Terasta böyle yaptık. Çok güzel oldu gerçekten. Şöyle yerine Hasan yükseltti. Bu benim balkondaki masamda. Dedim ya balkondaki masa sandalyemi getireceğim. Bu yeri de böyle yükselttik düzgün olsun diye. Çok güzel oldu. Şu böyle bir ayrı bölüm oldu. Şöyle aile, aile yeri. Burayı da böyle yaptık. Bugün müşteriler genelde hep burada oturdu. Yükseltti yani Hasan böyle. Burayı da yapacağız da işte su topluyor bakın. O yüzden kokar diye şey etmedik. Bu niye yanmamış? Dur bakalım. Hah. Bu da yandı. Evet. Şöyle. Bugün hep terasta oturdular vallahi. Çadırımız eksik. İşte onlar gelecek. Ismarladık. Böyle bir şelale aldım. Şelale gelecek. Şu köşeye koyacağım. Su sesi falan. Böyle nazar boncukları. Böyle. Çok güzel.
Şöyle. Çok bir de serin şu anda var ya. Tam oturulacak saat. Şöyle tam çay, çekirdek, karpuz yiyecek saat. Öyle. Şeylerim de büyüyor tabii ki. Hmm, çam ağaçlarım.
Anne, bizim arabamız aynısı.
Buraya da bir şey aldım böyle. Evet, bizim arabanın aynısı.
Arabamız aynısı.
Buraya da böyle bir savan gibi şey aldım böyle çevirmeli. Efendim.
Bizim arabamız aynısı değil mi?
Tamam. Öyle.
Bak.
Tamam annem.
Aynısı.
Yüksek olunca daha güzel oldu. Serin ve güzel. Öyle. Yapıyoruz bir şeyler işte. Bence çok güzel.